Merhabalar. Ayak numaranızdan dolayı ayakkabı bulamıyor musunuz? Sürekli olarak ayakkabı aramak, umursanmamak, yok cevabını almak oldukça rahatsız edici bir durum. Öyle değil mi? Artık endişelenmenize hiç gerek yok. Fitbus nokta com tam da bu ihtiyacınıza özel çözümler sunmak için yola çıktı. Birçok mağazada bulunamayan ve özellikle aradığınız ayakkabı numaralarını sizin için ürettik. Kadınlar için otuz üç, otuz dört, otuz beş ve kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört hatta kırk beş numara. Erkekler içinse otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz hatta elli numara ayakkabı ölçülerinde ihtiyaç duyduğunuz çok sayıda modeli sizlere sunuyoruz. Fitbus nokta com olarak internet sayfamız ve mağazamız aracılığıyla büyük ve küçük numara giyen siz değerli müşterilerimize hizmet vermenin, sizleri her daim farklı ve modaya uygun ayakkabılarla buluşturmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Amacımız büyük ve küçük numara ayakkabı ihtiyacı olan siz müşterilerimizin sürekli ayakkabıcısı olmak, her sezon yepyeni ve kaliteli modeller sunarak mutlu olmanızı sağlamaktır. Ayakkabı satın aldım ama beğenmedim diye üzülmeyin. otuz gün fitbus nokta com iade garantisiyle gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Satın aldığınız ürünleri yirmi dört saat içerisinde kargoya veriyor ve sizi asla bekletmiyoruz. Ortalama yetmiş iki saat içerisinde ayakkabınızı kullanmaya başlayabilirsiniz. Satın aldığınız ürünü stokta olan ürünlerimizle dilediğiniz an değiştirebilirsiniz. Renginden veya numarasından problem yaşadığınız ayakkabılarınızı mümkün olan en kısa sürede istediğiniz ürünle değiştiriyoruz. Fitbus nokta com'da başka hiçbir yerde bulamayacağınız kadar farklı modellerin size özel numaralarını bulabilirsiniz. Ayağınıza göre ayakkabı bulamama derdine son. Fitbus nokta com.